Sen zekisin. Muhtemelen odadaki çoğu insandan daha zeki. Karmaşık problemleri çözebilir, verileri analiz edebilirsin. Ama iş sosyal durumlara geldiğinde sanki farklı bir dil konuşuyormuş gibi hissediyorsun. İşte kimsenin söylemediği gerçek. Zeki olmak sosyal etkileşimleri senin için zorlaştırıyor olabilir. Ve bu senin suçun değil. Bu beyninin nasıl çalıştığıyla alakalı. Çoğu insan bunu anlamıyor. Zeki insanların sosyal zorlanmasının arkasında 3 temel neden var. Birincisi, sen her şeyi analiz etmeye çalışıyorsun. Sosyal durumları bile. Bu seni aşırı düşünmeye itiyor ve doğal akışı bozuyor. İkinci neden, sen mantık arıyorsun. Ama sosyal etkileşimler çoğunlukla duygusal. İnsanlar mantıklı davranmıyor, sen de onları anlamaya çalışırken kafan karışıyor. Onlar hislerle hareket ederken sen sebep-sonuç ilişkisi arıyorsun. Üçüncü neden ise en önemli olanı, sen patternlere odaklanıyorsun ama sosyal durumlar sürekli değişiyor. Bir konuşma formatını çözmeye çalışırken karşındaki kişi zaten başka bir konuya geçmiş oluyor. Peki bu sorunları nasıl çözebilirsin? İlk adım, analiz modundan çıkıp gözlem moduna geç. Her şeyi çözmeye çalışma, sadece ne olduğunu gözlemle. İkinci adım, duygusal zekanı geliştir. İnsanların ne hissettiğini anlamaya çalış, neden öyle davrandıklarını değil. Bu kişi mutlu görünüyor ya da üzgün görünüyor diyebilmek yeterli. Üçüncü adım, sosyal ritim tutmayı öğren. Konuşma bir dans gibi, bazen sen öne çık, bazen karşındakinin önderlik etmesine izin ver. Bu bir formül değil, bir akış. Dördüncü adım, kusursuzluk beklentisini bırak. Sosyal etkileşimlerde hata yapmak normal, hatta gerekli. Her konuşmanın mükemmel olmasını bekleme. Sadece gerçek ol. Son olarak, zekanı avantaja çevir. Sen derin sorular sorabilirsin, ilginç perspektifler sunabilirsin. Bunu gizleme, sadece dozunu ayarla. Her durumda Einstein olmaya çalışma. Eğer bu video zeki olmanın sosyal hayatını sabote etmesinin nasıl durduracağını öğrettiyse, abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda bu teknikleri nasıl pratikte uygulayacağını göstereceğim.